Arkadaşlar bugün Lego'mu tamir ettim. Ee, bir keresinde Lego'mu paramparça etmişim küçükken. Hmm. <laughs> Evet arkadaşlar. Bugün Lego'mu tamir edeceğim. Ben koltuğu takmayacağım. Koltukları çıkardım. Koltuk zaten şey, bir şey yaramıyor. Arkadaşlar içinden de iki tane mermi çıktı. Şu mermiler. Ama bu mermilerin ne işi var ben de bilmiyorum. Neyse biz devam edelim. Arkadaşlar içinden garip garip eşyalarım çıktı. Gözlüğüm çıktı. Sim kartı çıktı. Benim eski oyuncağım neyi çıktı. Çok garip. Ben, ben kamerayı sabitleyip geliyorum. Devam ki. Arkadaşlar şimdi hmm, bunu alıp şunu takacağız. Şunu şuraya. Biliyoruz biliyorum şeyini de bunu da şöyle şuraya takacağız. Galiba ee, bu parçalanmış. Cetvelim düştü. Kırdığım cetvel. Eski cetveldi. Şimdi ön, şu önünü taka, takacağız. Ondan sonra oraya kadar şunu takacağız. Bekle. Taktık. Ondan sonra bunu takacağız. Önce şu önü bitirmemiz lazım. Ondan sonra nerede o? Bir dakika arkadaşlar. Bulabilsem buldum. Bazı parçalar eksik. Bazı parçaları ben kaybetmişim. Bulamadım. Bulamadığım için de yapamayacağız yarısını. <laughs> Lastiğimiz lastiğimize takalım. Lastiğin ne işi var? Tak birader. Bu yalan olmuş. Bak yalan olmuş. Neyse. Koyalım lastiğimize. Şimdi lastiğimizi takacağız. Onu sonra takarız. Onda sıkıntı yok. Bunu takak. Taktık. Tamam, bunu taktık. Ondan sonra öbürü gelsin. Öbüründe de takak. Bura ne? Burası şey olmuş. Şey gibi M C P gibi yap, yapmayı bırak Seyit Ali. Oh, yap. Yaptım sonunda yarısını. Sonunda. Ee, bunu önce kapıları takıyoruz. Kapı. Birinci kapı şöyle miydi? Yok şöyleydi. Evet. Şöyle bekleyin. Abi şurayı bir aç, çok dağınık hep yer. Hep yer. Bunu koyalım. Kapımızı da takalım şuraya. Kapımızı taktık. Bunu da takalım. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi bunu takacağız. Bunu, bunu da şuraya takacağız. Şu ortaya ne gelecekti? Onu bilmiyorum. İşte kaybetmişim arkadaşlar. O yüzden takamayacağız. Yarısını yani yapılmamış.
Bulabilirsem parçalarını arkadaşlar, devamı gelecek videonun. Bulamazsam gelmeyecek. Tamam. Ön tamam. Şimdi kapı kapıları da kaybetmişim. Şimdi bunu şuraya şöyle mi takıyorduk? Nasıl takıyorduk? Bir dakika. Size arkadaşlar oyuncak Legom uçağım. Ondan parça sökmek zorundayım. Birinci, birinci parça, ikinci parça. Şu beyaz parçaları full sökmem lazım. Sök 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 sök. Söktük bu buranın. Tamam. Onu bulduk. Bunu takalım. Buraya takalım. Bir dakika. Taktık. Üstüne de bunu takalım arkadaşlar. Pencere tamam. Ondan sonra şunu takacağım şöyle. Ama yan pencereyi de yapmam gerek. Öbür pencere bu da burada. Bunu da şöyle takalım çünkü şurada şey yok. Ananı satayım. Çıkar çıkar. Doğru mu yaptık lan biz, yanlış mı yaptık? Yanlış. Bekle. Arkadaşlar ben şunları, şu çamurlukları takmayı unutmuşum. Hemen takıyorum. Taktım. Öbürünü de takıyor. Abi takmayı unutmuşum, tam aklıma, tam o sırada abi aklıma geldi. Ya. Yeniden takak. One, two, four. Dağıldı. Bunu takabilsem zor takılıyormuş ya. Ben bunu iki bin yirmi üçte mi öyle, evet iki bin yirmi üçte aldım ben bunu. Ben bunu kullanıyorum. Orta şey nerede? Ha, bunu da bulduk. Bunu da takalım. Tamam, şimdi otobüsümüz hazır. Şunu da tabii taktıktan sonra burası tamam. Şimdi burası, bir dakika. Burası tam takılmamış. Şimdi takıldı. Şimdi üstünü kapatak.
Yaptım lan. Şöyle. Şu ön pen şuraları takacağız. Şimdi hazırsanız takıyorum. Bu şuraya. Şu da şu, şuraya. O nerede? Aa, bu da şuraya. Derken camı çıkarttık. Sıkıntı olabiliyor. Ayna, aynaları nerede bilmiyorum. Ayrını, ay, ay, aynaları da kaybetmişim. Otobüsün, otobüs şimdilik böyle. İşte başka bir şey yok galiba. Şimdi ee, ne yapmamız gerek? Başka başka bir sürü parça var. He, arkayı yapacağız. Sıra arkada. Önce o şeyler nerede bu? Başka bir tane daha gerek. Öbürü galiba onu da kaybetmişim. Neyse. Bakın. Şimdi ee, bunu böyle takalım. Acaba çok merak ediyorum nereden. Ondan sonra şunu ee, şöyle takacağız. Şu ortan şurası, öbürü nerede? Bilmiyorum tam olarak. Ya robot ben neyim ya? Şey gibi anlatıyorum, maymun gibi. <laughs> Maymun. İşte espri yapmaya devam etmeyelim bence. Aynanın parçası burada. Aynanın parçası. Evet, şimdi bunu takacağız. Tek tek. Ağır ağır takacağız. Şimdi dördü burada mı? Dördü galiba burada yok. Öbürünü takak. Öbürü nerede? Öbürü burada. Bakın ben size dedim eksik diyeyim. Eksik. Kaybetmişim ya. Abi her şeyde bir insan kaybetmez. Adam akıllıca bakmıyormuşum demek ki arkadaşlar. Ondan sonra ben de salaklığımdan kaybetmişim. Neyse devam. Oh. Bunu da taktık. Bunu taktık da. Şu üst. Aa, şunu takayım. Şu. Tamam. Şimdi şunu. Ön çıktı lan. Arabamız hazır. Çok güzel oldu. iki üç dakikada yapabildik. iki üç dakika olmuştuk. Bunları da poşete koyacağız.
Abi çok güzel oldu lan. Çok garip eşyalarımı içine dolduruyor. Arkadaşlar otobüsümüzü yaptık da parçalar eksik. Bakın şurada şey vardı. Şöyle uzun bir şey vardı. O eksik yok. Şu arkada şey vardı. Şu şurası yok vardı. Şunun aynısı olmalıydı. Orası da yok bak. Şöyle. Bak şurada da şey olması olmalıydı ama o da da <laughs> yok. Başka bak şu alt yok. Şu altı görmüşsünüz. Dur diye düşünüyorum. Şurası yok. Bak şurası da boşluk. Bakın. Bak. Bak girmiyor değil mi? Bak. Bak. Otobüsümüz böyle. Bazı parçaları şu aynalar kayıp. Ha. Çok güzel oldu bence. Ben güzel oldu diyorum. Siz kaç puan... Pu Arkadaşlar puanlamayı siz yapın. Ben yapmayacağım. Kaç puan veriyorsunuz? Bilmem. Size bağlı o puan işi. Kaç puan verdiğiniz yorumlara yazın. Uğraştım da zormuş. Lego yapmak da yani zerde da üstüme düşmüş. Ama çok güzel yani. Dağıttığım şeyi ilk kez kendim yaptım. Çok mutluyum. <laughs> Buna kalan parça. Selamun aleyküm. <laughs> Çok garip. Uçağım artık olmayacak çünkü uçağım dağıldı. Böyle bir şey oldu. O, o kalan parçalar. Oha telefon gitti. Abi. Lan telefon kaydı az kalsın telefon gidiyordu ha. Rahmetli oluyordu telefon. Arkayı yapak. Şunlar takak birbirlerine. Şekil lan. Oh. Ana arkayı da yaptık. Üstü şekillendirelim. Salam sigortalar.
Kurmacam gitti. Ananı. Allah benim bildiği gibi yapsın inşallah arkadaşlar. Kurmacamı e, rahmetli oldu. El Fatiha ve okuyalım kurmacamızı. Bir daha düşüyormuş. Oh, taktık. Bunu mu takalım? Direktmen üstüne bence şunları takak. Ondan sonra onu takarız. Taktık. Ondan sonra bence direkt ben şunu tak. Rüzgarlı keklek. Yani bunlar olmuyor çünkü öbür tarafa. Bunlar bak. Ayıp ama ha. Bunlar da şekil olsun diye yapıyorum. Şekil. Ama parçalar kayıp abi. Kayıp abi. Kayıp abi. Şimdi düşme. Düşme kanka, düşme, aman diyeyim. Bunu bence şuraya takın. Çok garip bir şey oldu biliyorum. Bunu da takak. Şuralara koyak. Benim çok garip bir şey oldu. <laughs> Ben de biliyorum garip bir şey olduğunu. Bunu da şuraya koyak. Parçalar kayıp ama on numara beş yıldız oldu. Abone olup like atmayı unutma. Bildirimleri de aç. Orhancığım, sende Lego var da bizde de yok yani. Ama şimdi boş ver arkadaşlar. Bence güzel oldu. Şunu da şuraya koyak. Böyle daha güzel. Ve videomuzun sonuna geldik bulunmaktayız arkadaşlar. Yeni videolar için like atın, abone olun ve bildirimleri açın. Bildirimleri açın çünkü her video attığımda size bildirim gelecek ve şey, Seyit Ali şunu yaptı, bunu yaptı, yeni video işte küfür değil. Evet böyle. Orhan'a da abone olmayı unutmayın, bir de Aslan Oyuncu. Hadi bay bay. Kendinize iyi bakın, hadi bay.